Sen de gel.
Gelmeyeceğim ya. Ya uzaktan.
Sen futbol oynayacaksın. Sen futbol oynayacaksın. Bak. Oh my god. Şimdi.
Atma. Ya atma. Ya atma ya.
Lan ağlıyor çocuk. Sen de gel, sen de. Getir çocuğu, çocuğu göster çocuğu. Burada bir tane bebek var. Bakıyor dik dik. Üç kere sekti. Sana geliyor. Ver şunu. Ver şunu yoksa atarım.
Atma. Ah, ne yaptın?
Sen de gel. Sen de gel Hasan. O çocukla yapacağız.
Çekiyorum.
Başladı mı?
Başla. Başlıyor.
Ne var?
Video başladı.
Top nerede top?
Orada.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Ha, giren yok. Korkutmayın çocukları. Ha, oynayın. Furkan, çocukları bakalak olur mu yavrum?
Oh, bu taşlar. Taşlar. Şu çocukla her şeyi söylüyorum. Yanındaki çocuğu da göster. Burada da bir tane çocuk var.
Çocuk değil o.
Attım. Şimdi. Arkadaşlar topu atıyorum. Ağlıyor. Kapat. Annem polise götürecek beni.
Hayır.
Hayır. Hayır kapat. Kapat.